The end if I don't lose, I succeed, I will die before defeat. I got everything I need to be the greatest I could be. Watch out, I'm here now. Big mood, no doubts, big moves, big mouth, hit hard, knockout. I come from a different pedigree, destiny don't mean anything. I make everything in my life come to life, manifest, see the light. Intuition be my guide, this is how I have survived. Uh, they the pure blood, I'm the hybrid. They hate change, so they try to push and fight it. I stay steady, yeah, I've always been defiant. Up against the beast, yeah, I'm up against a giant.
Arkadaşlar selam. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Kayn oynuyoruz. Hem de hangi itemle oynuyoruz? Tahsildar itemiyle kardeşim. Tahsildar'ın en ama en yakışacak hero'larından birisidir kendisi. O yüzden yapıştırdım direkt. Zaten yorumlarda da bir sürü videosunu çekmemi isteğini görüyordum. Hadi bakalım. Bakalım nasıl tekler atacağız. Böyle aklımızı başımızdan alacak nasıl tekler atacağız ben de merak ediyorum. Hemen tek atmalara başlamadan önce şöyle tahsildar Kayn'a özel beş yüz like gelirse videomuza çok tatlı olur. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanala abone olursanız da çok sevinirim. Ee, bu maçın sıkıntıları var. Ne gibi sıkıntılar arkadaşlar? Karşı takım early'de çok güçlü. Gördüğünüz gibi Pantheon'ları var, Twitch var. Yani Leona var. Early'leri cidden sağlam. Özellikle Pantheon bana sıkıntı çıkarabilir ganklerde karşılıklı düştüğümüzde. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Bak bak bak. Alo alo alo. Alo Miss Fortune. Mid. Mid gelemez. Miss Fortune gör burayı. Alo. Lan oğlum gelsene. Ya. Çarp attım. Vallahi kaçtım ben. Kes onu lütfen, kes onu. Tamam kesecek sanırım, asistimizi alacağız. Okey. Oğlum Miss Fortune çok geç geldi lan. Adam hala minyon alıyor, gördünüz mü? Map'ten izledim. Vallahi onun yüzünden ölüyorduk ha. Flash'ım boş yere gitti emin ederim şu an. Neyse sıkıntı yok. Allah'tan kila, e, asist aldık. Kila aldık. Yani kila aldık derken en azından adamı kestik anlamında. Bunu da alalım gelmişken. Vallahi arkadaşlar sıkıntı şu. Yani bu da daha büyük bir sıkıntı. Ben hani Kayn oynamak istiyordum videosu çekmek. Dedim ki Twitch aldılar, Tristana aldılar herhalde mid ya da solo lane'i. Büyük ihtimal solo lane olarak düşündüm. Tamam mid'e de şimdi bir tane daha menzilli hero A P falan alırlar dedim. Lan adam bir Malphite çekti. Karşı takımın haline bak. Le- Leona, Malphite, Pantheon. Sadece Tris ve şey Twitch'ten doldurabilirim. Mavi şeyimi, siteyi. O yüzden sıkıntı, zorlu bir maç olacak benim için early'si. Zaten biliyorsunuz early'de güçsüzüm. Daha da sıkıntı o yüzden. Büyük ihtimal ikinci itemden alırım Draklardan sonra gibi duruyor tahsildarı. O yüzden hızlıca bana kill falan lazım kardeşim. Early'de öne geçmem lazım. Nasıl bilmiyorum ama bakacağız. Vallahi buraya oynanılabilir. Aa, tamam güzel güzel güzel. Selamun aleyküm de Pantheon da geliyor. Yalnız. Eyvah. Eyvahlar olsun.
Büyük ihtimal öldüm. Evet. Yapacak bir şey yok. Ultilerle kafamıza kafamıza vururlar. Bizim bot lane'in Lulu'nun ultisi yokmuş maalesef. Çok kötü oldu. Sıkıntı yok. Moral bozmuyoruz. Zor olsa da early game'de bir şeyler yapacağız yine de. Ah be kardeşim, bir canı kaldı ya. Çıkın oradan. Oraya toplanacaklar. Çıkın. Vallahi eyvah. Geliyorum geliyorum geliyorum. Dayanın lütfen, dayanın. Ölmeyin lan. Geldim geldim geldim. Ah be kardeşim. Yettim gayrı. Öl bakayım sen. Nice. Oğlum altı yüz gold aldım adamdan. Dakikalar kaç. Vur ağzına vur. Okey, flash'ını aldık bunda. Gayet iyi, tamamdır. Bu benim için çok iyi oldu. altı yüz gold ne demek bu dakikada arkadaşlar? Bulunmaz nimet yemin ederim. Ama o da çok kastı yani. O da sıkıntı. Şuradan erik yiyelim. İlk itemimizi bitirdik. Onu almaya gideceğim. Let's go. Alameti oynayacağız her zaman gibi. Bu maç <laughs> özellikle alameti oynayacağım. Yani ejderi oynama gibi bir durumum yok maalesef. Çünkü rakip bot lane üf diyorum size. dört tane kill'i var adamın. üç bin dokuz yüz kasmış. Şu adama bir yardım edelim. Geliyorum geliyorum. Da çıktı mı o? Çıkıyor gibi. O zaman alamete go ya, hiç beklemeden. İnşallah yardıma gelir Miss Fortune'da. Ne yapıyor? Oğlum nasıl? <laughs> Kardeşim. <laughs> Ya of ya. Neyse sıkıntı yok ya. Maviye dönüşünce nasıl olsa A D C'leri tekleyeceğim için kafam rahat. Önemli olan maviye nasıl dönüşeceğim? Benim kırmızıya bak. Şu adama dalalım da biraz dolduralım. Canını da az kestim bunu ya. Hatta direkt atıyorum ya flash'ımı. Gel buraya. Hiç riske atamam. Güzel. Çünkü adamın neyi var neyi yok bilmiyorum. O yüzden hiç riske atmadım. Direkt flash'ımı koydum. Burayı da alıyorum ya. Nasıl olsa adam mid'e gitti. Mavimiz bayağı bir doldu. Şöyle bir tane iki tane ya da yine güzelinden bir Twitch ya da Tris'e daldık mı? Tamamdır bu iş. Okey. Şöyle buraları alalım. Alta gank gerekirse giderim de yukarıda yine olay var ya. Geliyorum dostum. Ölme lütfen. Bak ultim de yok. Ölecek mi? Ölecek ya. E geliyor. Dalacağım ona tabii ki de. İnşallah kesebilirim. Ultim de gelmek üzere. Gel bakayım oğlum, yavaşlattım. Derken flash'ı duruyor oğlum. Hadi dalacağım vallahi, umurumda değil. Keseceğim bunu. Vur ağzına. Hadi. Öleceğim sanırım ama hiç sıkıntı yok. Yani benim adıma hiç sıkıntı yok. Çünkü maviyi doldurmuş olduk. Gölge Kayn'e dönüşebileceğiz. Ben de bir tane daha kill almış oldum. Benim için worth. Herkesi de muteliyorum. Nice fit diyor adam. Allah Allah kardeşim. <laughs> Adama bir kere öldüm. Aynen nice fit. Sen ölen kişisin üç kere adama. <laughs> Tövbe tövbe. Manyak mıdır nedir? O yüzden ne yaptım? Pat. Herkese muteyi koydum kardeşim hiç düşünmeden. Olay budur. Hemen dönüşüyoruz. Bir rahatlayalım yeter ya. Şöyle bir tek atalım ya. Vallahi zorlu bir early game oldu gerçekten. Zaten Kayn'in early'si gerçekten çok kötü arkadaşlar. Bunu her Kayn videomda söylüyorum. Bu maç daha da kötü, neden? Çünkü rakipten dolayı. Oyun başı söyledim zaten. Neyse rahatladık kardeşim. Alalım. Oradan da Tris'e oynayabilirim. Oh, şu hasarın artması falan o kadar iyi bir duygu ki.
Selamun aleyküm tıs. Bak hasar görüyorsun, bak nasıl vurdum. Farka bak. Lan. Ya kardeşim bak. Oğlum sesim de geliyor, ne oluyor? Ya neyse dur şunu ki. Aa düzeldi düzeldi düzeldi. Tamam tamam düzeldi. Derken ya oğlum. Aa çıldır bak, çıldıracağım şimdi, çıldıracağım. Dur sakin sakin sakin, ölmeyin. Hayır hayır hayır. Üfleyin üfleyin üf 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 ölmeyin. Oh tamam arkadaşlar tamam. Sıkıntı geçti. Lan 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 oğlum ben öleceğim. Oh tamam arkadaşlar sakin olun. Manyak gerilimli sahneler kardeşim, çık. Vallahi ölüyordum az daha ya. Kötü oldu. Tam da ne güzel adamı kesecekken denk geldi ya. Video gitti sandım, sesim geliyor. Allah'tan video gitmedi tamamen. Öyle olunca iğrenç oluyor yemin ederim. O kadar uğraştım. <laughs> Gölge Kayn'e dönüşeceğim diye kaç dakikadır. Düşünsenize video gidiyor, ona uğraşıyorum. Vallahi kafayı yerdim. Sıkıntı yok. Hasarımız şu an çok iyi zaten. Orada başta Tris'e vurduğumu gördünüz. Maalesef teknik aksaklıklardan sonunu getir. Aha dur lan. Kardeşim teşekkür ederim ya Blue için. Gel buraya gel. Seni de keseceğim. Sadece Blue'nu alıp gideceğimi mi sanıyorsun? Seni yine seni. Hem Blue'nu keserim hem de seni keserim kardeşim. Oh rahatlıyor insan arkadaşlar. Böyle eziyet çekiyorsunuz öyle de. Ondan sonra şuna bir dönüşüyorsunuz. Böyle tek atıyorsunuz. Hızlı koşuyorsunuz. Üf. on numara yemin ederim. Tahsildar Kayn'le çokça video gelir ya. Onu size söyleyeyim. Şimdi tek atmalara başlayacağım zaten, görürsünüz. Gel bakayım oğlum. Leona tuttu. Kalkan basmak hasarım ona rağmen çok iyiydi. Burayı alalım. Vallahi ejder çıkıyor. Bu ejderi oynamamız lazım takım. Ben erikleri falan yiyelim. Hazırlanalım. Da ben zorlanacağım objektiflerde. Rakip takımda inanılmaz stun var. Pantheon, Leona, Malphite. Vallahi sıkıntı ha. Chris'in ultisini de sayın buna. Dur bakalım. Hadi oğlum. Tamam. A D C'lere fokus atacağım. Gel bakayım buraya. Hop. Ulti ulti ulti. Tamam öldü o. Bekle bekle. Bunu da kes. Dur şunlara fokus. A D C fokus. A D C. Dur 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 dur. Bak izle. Gel bakayım oğlum. Nice. Hadi. Çok iyi be dur. Allah'ım ölmeyin. Ölmeyin ölmeyin. Duvara gir. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Oy. Oh sahnelere bak, kafayı yiyorum. Ejder orada bana bir tane vursa yine ölüyordu. Vallahi bu maç. Bu ne böyle arkadaşlar? Bir can bir can. İki oldu vallahi. Çok gerilimli sahneler yaşıyoruz şu an. Ama şeyi gördünüz değil mi? Bak bu fight'ı tamamen tahsildar sayesinde kazandım. Tamamen bak. O item olmasa orada direkt ölmüştük. Hepsini infaz ettim o item sayesinde. Tris'le Pantheon'u kesişim aşırı iyiydi. Gerçekten çok güçlü ya. Yani bu item şu an oyunda hangi hero'ya en çok yakışıyor deseniz büyük ihtimal ilk üçte Kayn'i koyarım. Çok rahat şekilde koyarım. Bir de Karasat olsa üf.
Bu arada Civa da alabiliriz ya. Bence Civa alalım.
Ally slain.
Evet evet. Civa'yı yapıştır. Çünkü lazım gerçekten bu maç.
Middle turret is under attack.
Onu basıp adamları kesmemiz lazım. Çok stun var. Bunlara oynayalım bu arada. Her şeyim duruyor. Flash'ım da var. Bence oynarız. Geliyorum kardeşim. Eceliniz geliyor Tris. Ecelin geldi. Selamun aleyküm. Gel bakayım buraya. Bak hasarı görüyor musun? Yalnız bitkinlik hatta. Hayır hayır hayır. Nice. Oğlum çok iyi be. Çok iyi. Yine item sayesinde kestik. Gördünüz mü? Efsane bir şey yemin ederim ya. Şu an oyundaki en favori itemim arkadaşlar. Çok net. Birinci sırada tahsildar. Blue'nuzu da aldım kardeşim. Helal edin. Benim Blue'um zaten artık. Güzel. Hatta bunları da alalım. Nasıl olsa şu an yapacak bir şey yok. Böyle de ittirelim dur. İyice bir kasılalım. Kill alıyoruz, kasılıyoruz. Kill alıyoruz, kasılıyoruz kardeşim. Olay bu. Serisinden hiç tempo kaybetmeden oynayacağız. Şu an efsane bir hasarım var. Gidelim şunlardan da küçük item alalım. Okey, tamamdır. Vallahi bu el aslında şey de alabiliriz ya. Aynen. Bu itemi alabiliriz. Çünkü kalkanlarda sıkıntı. Bir de A D C şey alıyor ya. Bu e, adını bilmiyorum. Neydi lan adı? Kalkan ya, ölüm, ölümsüz kalkan yay sanırım. O itemden aldığı için kalkan da kazanıyorlar. O yüzden bu item mantıklı şu anda bence. Bu metaya yakışır. Bu maça özellikle daha çok yakışır. Vallahi burayı zorlamanın da çok anlamı yok ama. Bizimkiler zorluyor diye ben de geldim. Bekle, Twitch'e focus. Gel bakayım oğlum. Ulti atacağım direkt. Nice dodge. Oha! Oo!
You
Oha!
been slain.
Oğlum arkadaşlar adamın içinden çıkarkenki hasarımı gördünüz mü?
Down.
Burayı belki unutmazsam eğer editte tekrar koyacağım. Göstereceğim. Oha! Ben bile beklemiyordum o hasarı, farkında mısınız? Birden afallayıp geri dönüp adama daldım. Ben normalde ultiyi fokus yemeyeyim, hani Malphite ultisi falan yemeyeyim diye attım çok güzel bir şekilde. Lan bir baktım adam tek yedi, full cana ulaştı can çalıp sonra tek yedi ben içinden çıkarken. O neydi? Oğlum Red'i niye alıyorsun ki kardeşim ya? Vallahi şunu yapanları anlamıyorum. Zaten ikimiz de alacağız. Amaç ne? Manyak mısın nesin ya? Bu bencillikten başka bir şey değil yemin ederim. İnanılmaz hasar vuruyoruz arkadaşlar. Öyle böyle değil. Derken eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Dur. Buna fokus. Ya oğlum. Yanlışlıkla bunu attım ya. Kaç. Kaç kaç kaç. Stun yemeyeyim diye yanlışlıkla böyle hızlıca atacağım diye şeyi seçtim ya.
Attack.
Yan, yalnız bunlar oyunu bitirecek derken kafama atladı, eyvah. Ya da bunu keseyim. Bu bana base attırmaz çünkü. Hadi. Tamam. Go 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 base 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 base. Yetiş Gürkan, yetiş Gürkan sakın. <laughs> Böyle bitemez. Cıldım cıldım cıldım. Bırakın lan. Bırak. Oğlum bırakın lan. Ya. Bitiremiyorsunuz işte kardeşim, bırak. Oğlum manyak mısın lan sen? <laughs> Hala kuleye vuruyor. Deli midir nedir ya? Tamamdır, sen de onu kestin. on numara. Güzel. Bir baron alırız bunun üstüne takım. Vallahi oyun bitiyordu. Pantheon'u kesmesem gelip benim base'imi bozacaktı. Direkt bitecekti eminim buna. O yüzden ilk adamı kestim. Birazcık riskliydi ama işe yaradı. Benim çarp yok bak. Alo. iki iki iki. Oh tamam güzel. Ulti ulti ulti. Oh oğlum var ya bu, bu nasıl bir maç lan böyle? Vallahi gerim gerim geriliyorum A T F'lerde. Hep bir canım kalıyor, farkında mısınız? İnanılmaz bir maç gerçekten. Aşırı böyle gerilim, aksiyon, manyak bir şeye dönüştü oğlum maç ya. <laughs> Ama biliyordum ya, pik ekranında anladım böyle olacağını. Ya ben Mutlu Mesut Kayn'imi aldım, dedim ki lan oley solo lane'e A D C aldılar, şimdi bir de bir tane de büyücü alırlar, hepsine tek atarım. <laughs> Pat, Malphite Meet. Bir şok yaşadım orada. Bayağı counter'ımız var bu maç ama üstesinden geliyoruz kardeşim. Ve tahsillerine çok yardımı oluyor. Şimdi bir tane birini bulup derken evet. İzleyin şimdi. Tek başına şöyle tam bir tek atışımı size göstereyim. İyi izle. Selamun aleyküm. Of. Of of. Bu nasıl bir hasar? Bu ne? Saçma derecede manyak. Yani mantıksız bir hasar yani. Bu ne? İnanılmaz. Geliyorum oraya da. Tamamdır, attı ultisini. Öl bakayım kardeşim. Oy güzel. Oğlum çok iyi vuruyoruz ya. Ama en iyi tekimiz şu anda Tristana kardeşim. Oyun bitecek gibi duruyor. Şuna bir tek atalım derken evet. <laughs> Failledik. <laughs> Öleceğim ya. Şımardık, kabul. Az önce de buna failledim ha. Şu Leona ile Twitch'i görünce benim ayarlar bozuluyor sanırım. Ama G G, oyun bitti, sıkıntı yok. Vallahi çok iyi maçtı arkadaşlar. Hatalarım oldu bu maç, kabul ediyorum. Önceki Kayn oynayışlarıma göre bir tık aşağıda oynadım. Ama tahsildar power. İnanılmaz. Gerçekten çok iyi maçtı. Hem maç olarak aşırı aksiyon ve gerilim doluydu. Sahneler inanılmaz iyiydi. Hem de tahsildarın gücünü tam olarak gösteren bir maçtı. Hani o itemin koyduğu farkı tam olarak gösterdiğimi düşünüyorum size. Çoğu yerde bu item sayesinde kazandım. Zaten siz de gördünüz. Efsane bir maçtı. Umarım siz de benim kadar eğlenmişsinizdir. M V P olduk, hak ettik açıkçası. Öyle de zorlandık ama sonrasında gölge Kayn'e dönüşünce pat pat pat. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top, yeah, real soon. Looking down on the haters that I've been through. Told them I'll see you later, yeah, big truth. I keep a real good pace. Built a big house, damn, look at that place. Up in my mind, cause that's my space. House so big, full of positive things. Uh, and I can't be shook, cause I ain't no rook, man, I wrote the book. Now I teach how to cook them beats like look, making things look good.